Merhaba arkadaşlar. Yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Bu dersimizde sizlerle birlikte Visual Basic .NET'te dosya işlemlerinden FileDateTime metodunu göreceğiz. Şimdi şöyle diyelim. Bu metot nedir, ne işe yarar? Bu metot şunu yapar. Dosya üzerinde en son ne zaman değişiklik yapılmış bize bunu verir. Bunu şöyle bir yazalım. Dosya üzerinde en son ne zaman değişiklik yapılmış bunu verir diyelim. Şimdi bunu da dedikten sonra ne yapalım? Bunu şöyle bir kullanım şekline bakalım. Kullanım şekli. Kullanım şekli şöyle olur. Metoda yazdıktan sonra şuraya ne yapacağız? Dosyanın adresini yazacağız. Dosyanın adresi. Şimdi ne yapalım? Bu dediklerimizle ilgili bir örnek yapalım. Bakın şuradan şu toolbox'tan forma şöyle bir tane buton yerleştirdik. Ondan sonra şu buton üzerindeki yazıyı değişmek istiyorum. Butonu şöyle seçtikten sonra buradan text'e geliyorum ve buton üzerindeki yazıyı değişiyorum. Şimdi bunu da dedikten sonra ne yapalım? Programı şöyle bir çalıştıralım. Program çalıştığı zaman şurada ne diyeceğim? Bul diyeceğim. Karşıma bir pencere gelecek. O pencerede ne olacak? Bana şunu diyecek. Diyecek ki dosyanın adresini yaz. Ne yapacak? Yazdığımız dosya adresine göre o dosyada en son ne zaman değişiklik yapılmış bize onu verecek. Şimdi ne yapalım? Kodlarımızı yazmaya başlayalım. Bakın şöyle butonu iki defa tıkladım. Buton neyine geldik? Kod ortamına. Şimdi program çalışırken ne yapacak? Şunu yapacak işte. Kullanıcıdan bir adres isteyecek. Dosyanın adresini. Onu ne yapacağız? Şurada bir değişkenden alacağız. Onu da şöyle yapalım. Bakın dim diyorum. Dim dosya adres as string, dosya adres isminde string tipinde bir değişken yazdık. Bu değişkene şöyle bir aktarma yapalım. Dosya adres. İşte bakın işte şurada değişkene aktarma yaparken nasıl yapacağız? Input box fonksiyonu. Program çalıştığı zaman kullanıcıya diyecek ki adres yaz. İşte bunu nasıl yapacağız? Bunu input box fonksiyonunu kullanarak yapacağız. Input box fonksiyonu neydi? Kullanıcının bilgi girdiği veri pencereleriydi. Buraya ne diyelim? Dosya adresini yazınız.
Şimdi bunu da dedikten sonra message box'ta şunu diyelim. Ekrana şunu diyelim. Dosya üzerinde yapılan değişiklik zamanı. Şöyle birleştir. Ne yapacağız? Şuradan file date time metodunu kullanacağız. Buraya ne yapacağım? Dosyanın adresini yazacağım. Dosyanın adresini nereden alacağız? Şuradaki dosya adres isimli değişkenden. Buraya ne diyeceğim? Şöyle dosya adres. Şimdi bunu da dedikten sonra ne yapalım? Şöyle programı bir çalıştıralım. Bul diyorum. Bakın ne dedi? Dosyanın adresini yazınız. Dosyanın adresine şunu yapalım. Bakın şurada bir dosya var. Bir dosyası. Bakın içinde bir şey yok. Buradaki şu bir dosyasının adresini bir yazalım. Sağ tıkladım. Özellikler, güvenliğe geldim. Buradan ne yaptım? Dosyanın adresini alıyorum. Kopyala. Şöyle yapıştır dedim. OK diyorum. Bakın dosya üzerinde yapılan değişiklik zamanı. Burada bize bunu verdi. Şimdi ne yapalım? Bu dosya üzerine kendimiz bir değişiklik yapalım. Bunu da şöyle yapalım. Bakın şurada ne var? Bakara suresi 1 ve 18. ayetler var. Şimdi buradaki verileri şöyle bir alalım. Kopyala diyorum. Şurada bir dosyasına şöyle yapıştıralım. Bakın ayetleri buraya yazdık. Ondan sonra şuradan bakın ne diyorum? Dosya kaydet diyorum. Buradan sayfayı kapatalım. Şimdi bakın şunu yapacağız. Ne yapacağız? Program şöyle bir çalıştıralım. Bul dedim. Ne dedi? Dosyanın adresini yaz. Şurada bir dosyasının adresini alalım. Sağ tıklıyorum. Özellikler, güvenliğe geldim. Buradan ne diyeceğim? Bakın şuradaki dosyanın adresini alıyorum. Kopyala. Bakın buraya yapıştır dedim. OK diyorum. Bakın burada ne oldu? Burada şu oldu. Dikkat ederseniz şurada zaman değişti. Bakın şu zaman değişti. Bu metot ne yapıyormuş? Dosya üzerinde en son ne zaman değişiklik yapıldıysa bize onu veriyormuş.